Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videomuzda Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben köyde ne yaptım arkadaşlar? Biliyor musun? Köylü. Evet, bu ben dün akşam biliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim arkadaşlar. Köy, burası köy benim evim, köy benim evim, köy evim arkadaşlar. Ben bu videoda köy evim, bu evim değiştirdim arkadaşlar. Balta mı var mı? Yok. Hemen dersime masası yapalım. Neden balta yapıyorum söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben bu köy evimi arkadaşlar, köy evimi arkadaşlar değiştirdim oradan. Tahtayı kırmaya başladım. Tamam. Bu kapıyı kırmaya başladım. Evimin eşyalarını buraya dışarı koydum arkadaşlar. Baltam var. Baltam neden oğlum? Baltam. Odunu kırdım arkadaşlar. Baltamı yıktı. Odunu kırdık. Balta. Balta, balta. Demir balta olursa. Kılıç olsun. Benim kılıcım nasıl? Yoruma yazın. Evet. Kırmaya başlarız. Bu merdiveni kırar. Oh. Şeyimiz yok. Oh. Yok galiba. Buradamış. Kırmaya başlarız. Şarla yatağımızı kırmadı arkadaşlar. Benim yatağım oradan kırmarız.
Damı kıralım. Damı kır. Akşam oluyor arkadaşlar. Zombi gelir. Köylü uyu. Ben ev yaptım. Uyu. Ben yatakladım. Uyu. Sen uyu. Uyu. Tamam mı? Uyu sen. İnşallah zombi girmez. İnşallah. Eyvah. Köylü. Köylü baş deldi arkadaşlar. Kurtarıyorum. Gel. Zombi. Gel. Anam. Tamam. Yürü. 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 Gitti. Gitti. He. Ben neden buraya doğdu? Ya da kırmıştık oradan. Neden ya da kırdık bilmiyoruz. Kırpır var. Kırpır. Gel lan. Gel. Aşağı düş gel. Oo. Nasıl düşmüyor? Gel. Ballotum olsun. Gel. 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 Gördüm. Eyvah. Zombi. Pardon. Pardon. Bir dakika.
Başka yok mu? Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. Karıpala eyvah eyvah. Köyümü bulmaya çalışıyorum. Kimi vuruyor? Gel. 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 Korkmuyorum ki. Gel gel gel. Korkmuyorum ki. Kaç. Zombinin üzerinde bebek zombi var. Öldüm. Pardon, öldüm. Yemek verelim. Yemek yiyelim. Kaç. Teker teker gel. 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 Uy eyvah. Öldüm. Gittim arkadaşlar. Akşam oldu. Videomuz 8 dakika oldu. Bu videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Kısa olacak. Bu videomuz kısa olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Annem. Gel. Gel lan. Teker teker gelin oğlum. Balot. Balot düştü. Sevindim. Gel. Gel teker teker gel gel. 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 Kime vur zombi? İki. İki kalbim kaldı. Bak. Ben insana yemek yedirtmeye last ses ediyorsun. Tövbe tövbe.
Evet. Devam ediyoruz. Devam ki. Minecraft'tan sonra arkadaşlar, belki arkadaşlar Granny oyunumuz oynayabiliriz arkadaşlar. Belki Eye Horror Game oynayabiliriz arkadaşlar. Diğer videomuzda Granny ve Eye Horror Game oynarız belki diyorum. Nerede? Nerede lan? Bugünlük videomuzu bırakırsam arkadaşlar. Videomuzu bıraktım arkadaşlar. Siz sanmayın ki abimiz YouTube'u bırakıyor sanmayın. Şimdilik şimdi video kapatıyor, kapattım arkadaşlar. Ha şey. Charlotte dedik. Az. Bir bak. Bir git git. Git. Bir git. Git git. Seni öldürmek git. Şurada yavaş oluyor. Git. Git git git. Yaklaşamıyorum. Git. Bismillah. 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 Hava düştü, gördünüz mü? Yok. Zombi. Zombiden vur düştü. Eyvah. Yenildim arkadaşlar. Yenilmek istemiyorum. Zombi gel. Gel. Gel benim. Gel. Evet arkadaşlar, videomuzu sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza like atmayı, abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz ve bay bay. Yine.